Tuşba geldiği günden itibaren eğitime tam destek sloganıyla her zaman milli eğitimimizin, her zaman üniversitemizin, her zaman öğrencilerimizin yanında olmuştur. Bugün de münazara konularıyla, bugün de fikirler konuşuyor. Özellikle kura çekimiyle bir aradayız. Biz neden eğitime bu kadar destek veriyoruz? Çünkü biz inanıyoruz ki bir ülkenin kalkınması, bir ülkenin büyüyüp gelişmesi ve bir memleketin huzuru, barışı tamamen bu ana sınıfından, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite sıralarından ne veriyorsak onunla şekilleniyor. Bölgemizin de huzura en çok ihtiyaç olduğu bu günlerde özellikle insanlarımızın başta aile içerisinde, akabinde okullarında ve daha sonrasında eğer bir belediye meclisi ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi orada seçilmiş birisi olarak hayata atılan birinin kendi fikirlerini nasıl anlatacak? Fikirlerini anlatırken karşıdaki fikirlere saygı duyması, mutlak gerçeğin kendisinin olmadığını, kendi görüşünün, kendi düşüncesinin elbette güzel bir dille, güzel bir lisanla, mimikleriyle, diksiyonuyla, bilgisi, deneyimi, becerisiyle elbette aktaracak. Ancak muhakkak karşıdaki insana da değer verecek. Muhakkak karşıdaki fikirlere de, karşıdaki görüşlere de saygı duyacak. İşte maalesef toplumumuzda hemen hepiniz izliyorsunuz. Gerek belediye meclisleri olsun, il özel idare meclisleri olsun, Türkiye Büyük Millet Meclisi veya diğer ülke meclislerine bakarsanız her gün kavgalar, gürültüler, patırtılar, yani fikirler değil, yumrukların konuştuğu meclisleri görüyorsunuz. Düşünceler değil, insanların baskıyla, tehditle bazı şeylerin anlatılmaya çalışıldığını görüyorsunuz. Ancak biz şunu diyoruz, İnşallah bu münazara programlarıyla okullarımızda, özellikle liselerimizde öğrencilerimiz hem kendi güzel fikirlerini en iyi şekilde nasıl aktaracaklarını bir jüri önünde öğrenecekler, hem de karşı fikri dinleyip sabretmesini öğrenecekler. Maalesef toplumumuzda en büyük eksiklik bu. Konuşulan kişiyi, konuşulan fikri dinlememek, özellikle biliyorsunuz bu daha çok televizyon programlarında ya da ikili birçok konuşmada karşıdaki insanı dinlememek gibi büyük bir hastalığımız var. İnşallah bu münazara programlarıyla Sayın Müdürümüzün, Kültür Sosyal İşler Müdürümüzle birlikte İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün de bahsettiği gibi birçok katma değerleri var. Ben size Malcolm X'i hatırlatmak isterim.
Malcolm X, Oxford Üniversitesi'nde yapmış olduğu bir münazarada biliyorsunuz o zaman Malcolm X oldu. Biliyorsunuz siyahilerle ilgili üzerine yapılan baskının, tehdidin bu şekilde bir münazarada anlatımını veciz bir şekilde kendisini ifade etmesiyle hakikaten Amerika'daki ikiyüzlülüğün, Amerika'daki kirli siyasetin ta o döneminden insanlara anlatarak işte Malcolm X bu şekildeki bir münazarayla dünyaya kendisini tanıtıp onunla ilgili belgeseller, filmler ondan sonra çekildi arkadaşlar. Ben bu çalışmada emeği olan başta İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Tuşba Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü ve buna destek verecek olan meclis üyelerimiz ve en önemlisi tüm okullarımızda her birini ayrı ayrı takip edecek okul müdürlerimize ben şimdiden teşekkür ediyorum. Ve başarılı bir sezondan sonra finali inşallah hep birlikte yine izleyeceğimiz bir ortam olur. Bu güzel münazara çalışmalarının, bu güzel etkinliklerin Tuşba'mıza, ilimize, milli eğitimimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi en derin saygı ve sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Projemizin amacı burada öğrencilerimizin güven ve sorumluluk duygularını geliştirmek, ifade, savunma, fikir üretme ve çözüm bulma yeteneklerini en üst seviyeye çıkarmaktır. Amacımız budur. Projemizin hedef kitlesi Tuşba ilçesi resmi eğitim kurumlarımızda okuyan 9. sınıf, 10. sınıf, 11. ve 12. sınıflara yönelik olacaktır. Yarışmaya her okul kendi bünyesinde yapmış olduğu münazaralar sonucunda başarı gösteren, okullarını temsil edebilecek kabiliyete sahip 3 öğrenciyi önceden İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze yazılı olarak bildirmeleri gerekiyor. Yarışmamız uzun soluklu bir yarışmadır ve Mayıs 2017 yıl tarihine kadar devam edecektir. Her hafta yapılacaktır. Yarışma süresince Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yarışmaya katılmayan okullardan belirlenen 3 kişilik uzman jüri ekibi tarafından görevlendirilecektir ve takip edilecektir. Yarışmalar her hafta farklı ve tarafsız bir okulda gerçekleştirilecektir ve yarışmanın yapılacağı salonu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz önceden münazara katılacak olan okullarımıza bildirimde bulunacaktır. Son olarak da bu yarışmamızın sonunda verebileceğimiz ödüller. Bu yarışmamızın, münazara yarışmamızın en önemli özelliklerinden bir tanesi de kaybedeni olmayan bir yarışmadır. Yani katılım gösteren bütün arkadaşlarımıza, öğrencilerimize mutlaka ufak çapta da olsa bir hediye sahip olacaklar.
Değerli arkadaşlar, içimizde güzel Tuşba'mızın eğitim liderleri ve okul müdürlerimiz bulunmaktadır.
Malumunuz bizler de öğrencilik yıllarımızdan, çocukluğumuzdan itibaren hatırlarız. Okullarımızda, sınıfta başlayarak daha sonra okulun çeşitli etkinliklerinde çeşitli faaliyetlere zaman zaman katılmış olduk. Kendi çocuklarınızdan da bilirsiniz. İnsanların duygu ve düşüncelerini medeni bir şekilde ifade etmeleri, toplum karşısında konuşabilmeleri, bunları zaman zaman yazıya dökebilmeleri çok önemlidir. Tamam, Allah vergisi, bazı insanlar çok güzel şiir yazar. Bazı insanlar duygularını çok güzel ifade eder, kitap yazar. Bazı insanlar konuşurken duygularını toparlayıp çok güzel konuşurlar. Ancak şöyle bir gerçeklik de var. Daha anaokulundan, belki de anaokulundan önce aile içinde konuşurken günümüzde güzel Türkçemizin içine karışmış birçok yabancı kelime, anlamsız kelime ile birlikte Tuşba Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü ile birlikte ve Sayın Başkanımızla birlikte yaptığımız görüşmeler neticesinde bu manada insanların kendilerini hem doğru ifade edebilmelerini hem duygu ve düşüncelerini sağlıklı olarak karşı tarafa iletebilmeleri için ve doğru bir iletişim kurabilmeleri için bu tarz renkli ve anlamlı bir etkinliğe ihtiyaç duyuldu.
Şimdi birincisi
Bir okul başkanımız var. Evet, gel.
ilk şey değil mi?
Evet, ilk okulumuz.
Evet.
Yardım edelim.
Tamam, yok yardıma gerek yok. Evet. Evet. Abdurrahman Gazi Anadolu Lisesi.
Abdurrahman Gazi Anadolu Lisesi. Müdürümüz burada mı?
Hocam hoş geldiniz. Öğrencilerimiz birinci konularını inşallah bir şekilde hazırlayacaklar. Evet.
Teşekkür ederim.
Peki ben öbür kısmı alacağım.
İkinci okulumuz.
Hüseyin Çelik, Anadolu İmam Hatip Lisesi.
Evet, Hüseyin.
Kalecik Mesleki Teknik Anadolu Lisesi.
Evet, Kalecik Meslek Teknik Anadolu Müdürümüzü alalım. Çevirelim. Buyurun. Evet, okullarda öğrencileri geleceğe hazırlayan sosyal ve kültürel faaliyetlerdir, aktivitelerdir. Okulumuzun ismini belirliyoruz.
Van Güzel Sanatlar Lisesi.
Van Güzel Sanatlar Lisesi. Çeviriyoruz.
Alaköy Çok Programlı Anadolu Lisesi.
Evet, Alaköy çok programlı Anadolu Lisesi. Müdürümüz burada mı? Alaköy yetiştirmemelidirler.
Ahmedi Hani Anadolu Lisesi.
Ahmet İhani Anadolu Lisesi. Müdürümüz burada mı? Buyurun.
Van Spor Lisesi.
Van Spor Lisesi. Müdürümüz burada mı? Buyurun müdürüm.
Yani rakip olan iki takım.
Evet.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet Anadolu Lisesi. Müdürümüz burada mı?
Vali Haydar Bey Anadolu Lisesi.
Vali Haydar Bey Anadolu Lisesi. Müdür Bey'i davet ediyoruz.
Turgut Özal Anadolu Lisesi.
Turgut Özal Anadolu Lisesi. Müdürümüz burada mı?
Canik Programı Anadolu Lisesi.
Canik çok programlı Anadolu Lisesi. Müdürümüz burada.
Van Piri Reis Anadolu Lisesi.
Çevirelim. Van Piri Reis Anadolu Lisesi. Müdürümüz burada mı? Temsilen.
Ümmü Hatun Anadolu Lisesi.
Hüma Hatun Anadolu Lisesi çeviriyoruz. Müdürümüz burada mı? Buyurun.
Evet, çok